Nasıl yapsam da şubeye gitmeden Anadolubank müşterisi olsam diyorsanız, Anadolubank mobil uygulamasını açın ve daha fazla alanında yer alan Anadolubanklı ol butonuna tıklayın. Karşınıza çıkan bilgilendirme ekranını detaylıca okuduktan sonra Devam et butonuna basarak ilerleyin. T C kimlik numaranızı, cep telefonunuzu ve doğum tarihinizi girdikten sonra yasal metinleri onaylayarak devam edin. Cep telefonu numaranıza S M S ile gönderilen doğrulama kodunu girin. Bankamızda kullanmak istediğiniz ürün seçimlerinizi yapın. Sırasıyla önce kişisel bilgilerinizi, sonra iletişim bilgilerinizi girerek devam edin. Bankacılık hizmetleri sözleşmenizi okuyarak onaylayın. Yeni çipli T C kimlik kartınızı yanınıza alın ve ilgili izinleri vererek devam edin. Yeni çipli T C kimlik kartınızın ön ve arka yüzünü çerçeve içine alarak tarayın. Yeni çipli T C kimlik kartınızı cep telefonunuzun üst kısmına yaklaştırın. N F C okuturken kimliğinizi telefonunuzla doğrudan temas ettirin ve doğrulama tamamlanana kadar sabit tutun. Görüntülü görüşmeye başlamadan önce yüz doğrulama adımını gerçekleştirerek müşteri temsilcimize son doğrulama için bağlanabilirsiniz. Anadolubank ailesine katılmak işte bu kadar kolay. Anadolubank Mobil'i resmi uygulama marketlerinden güvenle indirin.